Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda mexc borsasının yeni yıla özel 20.000 dolarlık gaz ödül havuzundan bahsedeceğim. İki etkinliği ikiye ayırmışlar. Birincisi 20.000 dolarlık gaz DAO coin'inin 10.000 dolarlık kısmını havuzundan pay almak isteyenler arkadaşını davet ettiği zaman arkadaşınızı davet ediyorsunuz. Sadece üye olup kimliğini doğrulaması yeterli oluyor. İlk 10.000 dolardan pay alabilmeniz için. Ama 100 dolara kadar 1 dolarla 100 dolar arası size bir hediye çanta gönderecekler. Bu birinci kısmı etkinliğin. Bu basit basit olan. İkinci kısmı da şu şekilde. Hani toplamda 20.000 dolar ödül veriyorlar ya. Birinci kısmını 10.000 dolara o şekilde verdiler davetle. İkinci kısmını ise, yani ikinci 10.000 doları ise 100 dolarlık işlem hacmine ulaştığınız zaman size pay verecek. Davet edilen veya davet eden fark etmiyor burada. Etkinliğin ikinci kısmı da bu şekilde. Bir uygulamalı olarak size nasıl katılınabileceğini göstereceğim arkadaşlar. Ne diyor burada? Etkinliğe kaydolmak için buraya tıklayın diyor. En başından göstereyim. Ana sayfadan bu yukarıdaki tanıtımlar, duyurular bölümünde yeni yıl hediyesi yazısına tıklayın. Buradan direkt az aşağı indiğinizde etkinliğe kaydolmak için buraya tıklayan dediği yere, buraya kısmına tıklayın. İlk önce Google'da oturum açın diyor size. Hangi mail adresiyle kaydolduysanız o mail adresiyle Google'da bir oturumunuzu açın. Evet arkadaşlar, bağlantı linkimi de oluşturdum. Bunu kopyalayıp videonun açıklama kısmına atacağım. Tekrar edeyim. Buradan bu linkle üye olmanız gerekiyor. Özellikle çünkü onu yapmazsanız olmaz. Yani kampanyanın zaten şeyi bu. Amacı bu. Size tekrar bir üzerinden geçeyim anlamayanlar varsa. Ana sayfada buraya tıklayın. Etkinliğe kaydolmak için buraya tıklayın yazan yere tıklayın. Üst tarafta Google oturumunuzu açın şifrenizi girerek. Alta şu kısma mxc UID'nizi yazın. Onu da nereden alacağınızı hemen göstereyim hızlıca. Profilinize tıklayın. Rumuz ayarla yazan yerin altında UID var. Bunu kopyalayın buradan. Bu kadar. Onu da oraya yapıştıracaksınız. Tekrar gidiyorum. Buraya yapıştıracaksınız. Burada da sonra gönder diyeceksiniz. Bu kadar basit. Ben yapıştıramadım. UID'yi kopyalayamamışım. Buraya dediğim gibi UID'nizi kopyalayıp alttan şu göndere tıklayarak gönderin.
Bu arada 7 gün içinde bu ödüller dağıtılacakmış. Onu da hatırlatayım. Onun dışında en son yapmanız gereken de bu davet bağlantınızı oluşturun yazan yere tıklayıp buradan size bir davet bağlantısı verecek. Davet etmek istediğiniz arkadaşlarınıza da bu linki gönderin. Video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takıldığınız yerler olursa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Tekrar şunu da hatırlatayım. Ödüller 7 iş günü içinde hesabınıza dağıtılacaktır. Bilginiz olsun.